Rüyada çıplak görmek. Rüyada çıplak olduğunu görmek rezil olmaya, zahmete ve kedere delalet eder. Rüyada çıplak olduğunu görmek, insanlardan da utandığını ve kendisini örtecek bir şey aradığını, ancak kendisini örtecek bir şey bulamadığını görmek, rüya sahibinin zarara uğrayacağını ve fakirleşebileceğini işarettir. Aynı zamanda bu rüya bir uyarı rüyasıdır. Özellikle işinizde ve yatırımlarınızda çok dikkat etmeniz gerektiğini gösterir. Rüyada çıplak birini görmek, üzüntü ve sıkıntıda olan için ferah ve sevince, aynı zamanda güzel gelişmelere işaret eder. Rüyada gerçek hayatta hasta birini rüyanızda çıplak görürseniz, bu hasta kişinin hastalıktan kurtulmasına işaret eder. Üzüntülü bir kimse rüyada çıplak görünürse, o kimse gerçek hayatta üzüntü ve kederinden kurtulur. Rüyada kendini bir hamamda çıplak gören kişi günahlarını tövbe eder. Yanlış bildiği bazı şeyleri öğrenir, onlara hakim olur ve onlardan uzak durur. Rüyada çıplakken yemek yemek biraz sıkıntıya düşeceğinizi ancak karnınızın tok, sırtınızın pek olacağına işaret eder. Rüyada kişi elbiselerini çıkardığını görürse çevresinden bir kişiden büyük bir düşmanlık görebilir. Bu düşmanlık kişilere zor bir hayat yaşatabilir. Rüyayı gören kişinin çevresinde saklı bir düşman olduğu ve düşmanın kendisine öğüt vererek kötü bir işe kalkışacağına rivayet edilmektedir. Rüya sahibi etrafında bulunan bu gizli düşman yüzünden maddi kayıplar yaşayabilir. Rüyada gerçek hayatta ölmüş birini rüyanızda çıplak görürseniz, o ölen kişinin hayattayken tadamadığı bir takım şeyleri diğer dünyada tadarak nimetlendirdiğine işaret etmektedir. Ölen kişi dünyada yaptığı iyiliklerin karşılığında Allah katında güzel bir makama sahip olduğuna delalet edilir. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.